Ee, öncelikle merhaba, hoş geldin Türkiye'ye.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Şimdi e, Polonya düşünme, okumayı düşünen arkadaşların için e, birkaç soru soracağım sana.
Tabii.
Ki e, hali hazırda orada gitmiş, bir seneden fazla yaşamış bir öğrenciden e, duymak istediğim birkaç şey var, sorular var çok fazla.
Hı hı.
E, tabii ki öncelikle ilk sorumuz şu ama öncesinde bir kendini tanıtmanı isterim. Öncelikle orada hangi üniversitede okuyorsun?
Tamam, tanıtayım ben kendimi.
Hı hı.
Ben Eren Taşçı, Vizja Üniversitesi'nde işletme okuyorum.
Tamam. Daha önce İngilizce hazırlık okumuştun galiba.
Evet, yarım dönem bir İngilizce hazırlık okudum ama ben İngilizcem biraz iyi olduğu için yarım dönemde bitirdim.
Çok güzel. Her şeyden önce e, hani bu okulu yine İngilizce hazırlık almak isteyen öğrenci önerir misin?
Evet, öneririm. İyi bir okul aslında. İngilizce hazırlıkta gayet iyi bir okul. Ama diğer konularda aslında biraz daha kolay bir okul diğer üniversitelere nazaran.
Anladım. Zaten bildiğim kadarıyla hazırlıkta e, hani native dedikleri e, hocalar var. Yani ana dili İngilizce olan hocalar eğitim alıyorsunuz, doğru mu?
Evet, aynen öyle, aynen. Native hocalar çok fazla bizim.
Tamam, güzel. Ve şu an galiba bildiğim kadarıyla da online olsa ben orada işletme okudun. Ve derse de geçebildin.
Aynen öyle. Evet, hepsini geçtim.
Doğru. Öncelikle senin ne kadar akıllı bir öğrenci olduğunu biliyoruz. Ama onun haricinde şu da önemli gerçekten. Giden öğrencilerin dersleri birazcık daha rahat geçebilmesi. Ee, çünkü diğer okullarda özellikle bildiğim kadarıyla biraz sorun oluyor.
Aynen öyle. Evet. Benim birkaç arkadaşım evet sorun yaşadı bazı okullarda.
Anladım. Anladım. Hatta bu yüzden de yine vizeye geçti.
Aynen öyle, benim geçtiğim okula geldiler.
Güzel, güzel. Sonuçta memnun olan bir arkadaşımız olarak e, bu soruyu sana bir sorayım.
Hı hı.
Polonya'da eğitim almak e, düşünen öğrencilere veya çocuklarını göndermek isteyen ailelere Polonya'da eğitimi önerir misin?
Ben rahatlıkla önerebilirim. Ama gerçekten e, ufak bir emek versinler yeter.
Doğru. Sonuçta emek verdiğin hiçbir şey olmuyor.
Evet.
Tamam, teşekkürler. Açıkçası merak ettiğim soru buydu gerçekten.
Ben teşekkür ederim.
Giden bir kişinin önerip önermediğiydi. Sen de memnun kalan önen arkadaşlardan birisisin. Ee, bu da bizim için açıkçası ekstra bir sevinç kaynağı. Teşekkürler cevapladığın için soruları.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.